Bravo. Devam et. Devam et tekle. Evet, hızlı götür şimdi. Yap golünü. Dön Mustafa haydi. Aferin. Evet. Başla. Yap. Aldat Kerem, aldat Kerem, aldat Kerem. Evet, taşı, taşı, taşı. Şimdi Arda. Evet Efe. Aferin Efe'ye. Devam et. Bravo oğlum. Evet, taşı, taşı, taşı. Şimdi diğer. Bravo. Kovala, kovala. Evet. Yap golünü.
Mustafa nesi kim? Mami sen ne?
Hadi. Evet Enes. Şimdi bakayım. Yap golünü. Evet, canlı, canlı, canlı. Şimdi bakayım. Götür, götür, götür. Yap. Aferin. Evet, taşı. Evet, canlı biraz. Tek, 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 tek. Evet. Haydi bakalım gol olsun. Aferin Mustafa'ya. Bravo Mami. Bravo Mami. Evet. Double gol, bravo. Evet. Güzel, güzel, güzel. Sert dönüş. Bitir. Gel şimdi. Bravo sana. Bravo Kerem.
Penaltı yapacak ya da bırakacak, gol olsun.
Diğer hedefler var. Diğer hedefler var Kerem. Diğer hedefler var. Aferin. Kullan alternatifleri.